Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir Team Fight Tactics TFT videosuyla karşınızdayım. Öyle bir esti ya. İçimden geldi ya. İçimden geldi.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Bakalım. Bir ne kasacağıma dair hiçbir fikrim yok. Böyle takılıyorum şu anda. Sıfır plan, sıfır program bir şekilde girdim. Hatta şu mikrofonu onu bunu da zor ayarladım. Şu kulaklığı takmak istemediğim için de boynuma doladım.
Boynuma dolarım.
Estağfurullah yeğenim, ben seninkini boynuma dolarım.
Estağfurullah, çok kibarsınız.
Bilmiyorum, garip bir videodayız şu anda. Bu non-copyright müzikler umarım gerçekten non-copyright'tır ya. Ne kasacağıma dair hiçbir fikrim yok şu an an itibariyle. Bir de bunların sesi niye full kapalı? Ne gidelim, ne kasalım? Burası dedim bunlar şey, aynen kavgacı. Vallahi hiçbir fikrim yok ne kasacağıma dair ama. <clears throat> Bir bakalım. Aa, marjinal geldi. Marjinal gidebiliriz o zaman ya.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aynen. Nasıl öyle gelmesi kötü oldu tabii bunun da. Aa, yanlış yaptım, neyse. Şuradan gold düşerse hiç satmama gerek yoktu. İşte ya kafa uyanmayınca.
Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up.
Gold ver. Vermedi. Kitlerim var bende. Eşyalar da bir o kadar kötü geldi ya. Zeke. Çat çat çat. Çut. Şimdi. Sana Guinsoo. Sana Kanossamış. Sana da canı verelim şimdilik.
Tabii efendim.
Burayı aldık mı? Aldık. Bak şimdi.
Çat çat. Vallahi yaptım. Oh.
Surprise, motherfucker.
Çünkü böyle olmuyordu Bluetooth'ta, böyle kesilmeler başladı gibi geldi. Şarj bitiyor herhalde. Yine taktık şu kulaklığı ya.
God damn it!
Bir şekilde yine takmayı başardık. Güzel, bayağı bir başladık aslında ya. Marjinal. Millet ne kasıyor acaba? Onlara da hiç bakmadık ya. Öyle country mantry. Bir tane daha marjinal var. Aa, o benmişim, tamam. Telefonu sessiz almayı unutmuşum. <laughs> Ha. Bu ara yine sardım bu oyuna ya. Bu kadar şey yapmıyordum. Yani bayağıdır oynamıyordum TFT'yi. Bu ara deli sardı valla. Yalan yok. Yay, kılıç, can. 3 tane şey var. Yayla kılıç duruyor. Öncelik kılıç tabi. Yasuo çünkü. Aa, aldık. Çat. Güzel. Ben bir ara marjinal ne kasmıştım ya? Marjinal country mi? Marjinal punk mı? Bir şey kasmıştım böyle, müthiş olmuştu ya. 19 round falan hasar almamıştım da. Bakalım bu seferkinde nasıl olacak? Üşenmezsem editleyeceğim bu videoyu. Şey yani. İşte ses ayarlarını düzelteceğim falan. Bu ara böyle yaptığım mizahların sahnelerini koysam mı bilmiyorum ya. Bununla uğraşır mıyım? Belki de uğraşırım ya. Keyifli bir şey çıksın. Ben kendim en çok YouTube'da tükettiğim içerikler bu tarz kurgusu daha yoğun, yoğun olan içerikler ve kendim de bir o kadar uzağım o içerikleri <laughs> üretmeye. Tam da şey gibi. 1970 model benim. Start'a basıyorum ve başlıyor. Az önce beni kim dövdü bu arada ya? Country. Ne? Punk.
Ah, Heartsteel 8 bit. O 6 punk'a giden var. Heartsteel. Herkes, bütün lobi neredeyse aynı şeyi oynuyor. Şunu alacağım dursun. Çünkü daha %2 ihtimalle geldi ve bunu country oynayanlar arıyor muhtemelen. Onlara şey yapmayalım. Taviz vermeyelim. Bu arada ben görüntülerde saçma kasmalar olacak. O yüzden şunu 60'a çekmeyi unuttum. Yayını 60 veriyorum çünkü. Video kaydını. Benim bir tane capture card çözmem lazım ya. Nasıl çözeceğim bilmiyorum. Bu güreş içeriklerini, contentlerini bu sene konsolda olduğu için konsoldan görüntüyü almam lazım bir şekilde. Eğer bir şeyler yapacaksam işte ilk incelemeye, ilk görüntülenme ki yapmak da istiyorum. Belki Twitch açabilirim oyunun çıktığı gün. O aslında iyi vurdu ya. Oh, kimmiş bu? Geç. Bak sömürü oğlum. Babacı geldi. Biraz rollayalım mı? Çok değil ya. Biraz rolladım, çok değil. Bizi kim dövdü az önce? Mintaş. Birinci. Ah, Punk. Aynen bu böyle bir şey kasmıştım. Ben de Punk, Pogocuk falan gibi bir şey kasmıştım galiba. Ne güzelmiş hayvanı. Peti. Marjinalde birinci tercihim kesinlikle Yasuo değil, Yone vesaire ama şimdilik mecburen bununla idare ediyoruz. Herkes herkese bakıyor var ya. <laughs> Yam yam modu açmış durumda bütün lobi galiba. Da daha şeydeyiz, bir daha gümüş elo'dayız. Hani platine falan çıkmadım. Ne kadar dağınık bir kompozisyon yapmış arkadaş. Frontline çökünce darma duman oldular tabi. Urgot'a mı gitsek? Urgot'a gidelim.
Gerçi Riven'a da gidebiliriz ya. Riven'a gideyim. Çünkü Urgot'ları salacağım. Pentakill'den bulmuşken Pentakill marjinal devam ederim. Bir de şey açılacak zaten. Şu Heart Steel Kayn bulduktan sonra. Şu an Riven'ın çok bir kartı değeri yok. O yüzden şu kalsın. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Sojin hiçbirine vermiyor muyduk ya? Yok. Tam kalsın. Sojin miydi bu? Aynen Sojin. Yani Thresh'in şeyi kuvvetli. O sabitliyor ya. O yüzden attım. Yoksa kompozisyonla bir alakası yok şu an. Bunun yerine kesinlikle bir Yorick bulmam lazım. Punk 5. Aa, bu da dağılan abi ama o muhtemelen early'e kalırsa şey late'e getirebilirse oyunu bu bayağı güçlü olacak ya. Biz ne durumdayız?
İyi misin? İyiyim. Sen? Yeah. Hey, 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 hey.
Eren Sağın, Eren Sagin ile oynuyoruz. Frontline'a düştü. Jinx felaket bombalıyor ama yeterli olmayacak gibi aynen. Bu da güçlü bak. Bu da güçlü. Punk. Bombardımanlar bir OP zaten ya. Normalde hoş aynen vermem lazım. Vereyim mi? Hadi vereyim ya. O Hand of Justice'da. <clears throat> Daha iyi. Ben de video ilerledikçe gitgide aşağıya doğru kayıyorum. Müzik iyice yok oldu şu an. Gerçi ses geliyor mu size onu bilmiyorum ama.
Bunu değiştirmiştim. Aynen. Geliyor geliyor. Sadece benim ayarladığım kısıklıkta. <laughs> Hiç gelmiyor gibi gördüm de bir an. Oo, altın yumurta. Seni geç. Seni de geç. Yapalım mı ya? Altın yumurtayı. Hadi yapalım. Neden olmasın? Bakarsın yörik morik falan bir şeyler atar sonra. Item dışında. Trash. Pogocu. Belki biraz daha açabilirim sesi. Şu an iyi gibi. Burası fena değilmiş. Aa, bu benim Heartsteel kasammış yok. Ya, Skerim öldüğü için gerçi şey yaşıyor arkada ama. Okay. Bu arada yumurtayı alıp ölmem de hiç çok tatlı olmaz ya. Abi hoş olmadı. Neyse. 50 golda çıktık. Bundan sonrası ekonomi yönetimi. Oo, bunu dünyaları açmış. Lan bir tane trash yok. Bir tane trash bulsa. Bak bu da aynı gidiyor bende. Bunda da Yasuo yok. Punk eksik. Pentakill me. Bizim bombardımancı abi dayanamadı, ölüyor. Ya çok ayrık abi. Bu kadar ayrık dizmesi hata yani. Bir kere frontline'ın zaten çok zayıf. Baksana içinden geçti Jinx. Oo, benim de içimden geçiyorlar. Shiitake. Shiitake içimden geçti. Ben de aynı kasan. Aa, Yorick var. Ve o Yorick'i yar etmezler bana. Yaya gidebilirim. Ederler mi yar?
Yori'yi verir misiniz? Yorick. Vallahi aldık. Vallahi aldık Yori'yi. Ufak bir game changer olabilir bu durum. Tamam. Bir yogo, bir yogo ne ya? <laughs> Bir Yasuo, bir tane de şey lazım. Kyle lazım. Ebedi mi? Ebedi değil. Şuna Yori'ye, ah, tamam. Oha, oyunda tuttum baya baya bu arada Yori'yi Hand of Justice'da. Tamam. Güzel. Seviye alıp bir tane daha pentakill koyabilirim içeri bu arada. Bulursam tabii. Bizim <laughs> bir canla tutunuyor oyuna. Şöyle iki marjinal daha bulursam iki pogocu salıp şunla bu şu abiyle şunu salıp yerine marjinal koyabilirim. Adam bir canla direniyor ya, inanılmaz. Punk. Bombardıman Punk. Marjinal counter. 5 counter yapmış bu arada. Kayla. Onun gitmesi kötü oldu ya. Aynen. Yori'ye. Şundan ne çıkacak onu merak ediyorum ya. İçinden. Harika. Harika. Bir round. Bir round sonra patlayacak. Bakalım ne çıkacak içinden. Öldüler ya. Abi o Urgot ne? <laughs> Ohohoho, Urgot'a bak. İlk tamam. Güzel. Hedefimiz ilk 4. Aha. Birbirini kesti. Yok. Oh gold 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 gold. Şampiyon çoğaltıcı. Yori'yi çoğalt. Seni çoğalt. Çat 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 çat. Aa, gelmiyor. Gelmedi. Vallahi Hay senin ben. Bulamadık. Ölmeyiz umarım. Ah Yasuo atsaydın ulti. Ah neyse yaşadık. Oh. Vur. Hah. Tam bir ihtimal daha var. Bir şansımız daha var. Bir canlı. Ah be. Vefat. Şimdi bunu yenme ihtimalimiz yok. Country de zaten çok güçlü. Belki şeyi alabiliriz. Şu ikinci sıradakini alabiliriz bunu. Dur bakalım ne çıkacak item. Şu bir tane kanat sonuç falan çıksa müthiş olur ya. Bir tane daha Hand of Justice verelim o zaman ya. Double hoş. Hadi bakalım. Hayır ya. Diğeriyle oynasaydım keşke. Bizce. Bunu almam zor ya. Yori'yi ikiledik. Double hoş verdik belki diyeceğim de. Zırh delmemiz yeterli değil sanki. Gerçi Yorick'te var. Yorick direndikçe vallahi Yorick'in böcekler yok etti ya. Yorick'in böcekler yok etti. Güzel. Güzel. İşte aradığım tat. Yorick'in böcekler double hoş olunca bir de şeyde Banshee de geliyor. Ölmeyelim bota da ya. Burayı kim alacak acaba? Şunu yok ettik Urgot'u. Şu zırt delme. Son fısıltı. Vallahi birincinin ayağını bir anda kaydırdık ha.
Julian.
Hala da şey bulamıyoruz bu arada. <laughs> Neyse bulmayalım ya, böyle oynayalım. Ay değiştireceğim sanmış oynamış yeriyle ya kompunun. Yorick ölme. Aldık. Öldü bile hatta galiba. Güzel. Qiyana var mı? Yok. Kalp simgesi var. Aynı dizilim ya, bakalım. Bakalım. Yorick ölmezse aynı şekilde alırız. Çünkü Yorick'in o böcekleri anladığım kadarıyla çıkardığı şunlar da zırt delerek vuruyor. Oğlum yok ettik ya. Oo baya baya yok ettik. Umarım benim botu yenmemiştir. Ha, botla oynuyorum. Kaybetmeyeyim bunu da. Birbirlerine birinden biri vursun kendine. O ölümün kıyısından döndü ha.
Burası parça pinçik etti. Valla. O Urgot'u biraz zor ya. Zırh deşme lazım Urgot için. Çok güçlü kasmış aslında ya. Şu Yorick bayağı game changer. Yorick'in hayatta kaldığı senaryoda kazanıyorum. Baksana abi şunlara. Bir de double hoca olduğu için ondan gelen şey var. Ne derler? Güzel bir eldiven daha geldi. One last fucking time baby. Hayır. <gasps> Elimle verdim şu an. Kazayla oraya attım Yori'yi. Eyvah. Eyvah. Al. Kaybettim ya. Abi salaklığıma bak. Abi ben şiden çıkardım kazayla Yori'yi. Ya yanına çekeceğim diye narın. Aman tanrım ya. Büyük rezillikler. <laughs> Gerçekten ya. Of. Siz siz olun. Ani hareket yapmayın. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.